Tam böyle yüzeye tam oturursa yükü tam taşır. Ama yük alır tekrar oturursa zaten oturacak bu. Yani taş öyle şey bir taş değil yani. Hani bir şekilde ezilir ve şey yapar.
Eziliyor.
Oranın formunu alır. Orayı yenmeye başlıyor yani. Karşılıklı basınç eşitleniyor.
Anladım.
Ne zaman ki ses çok yavaşladı ya da böyle pap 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 oldu, o zaman zaten şey yapamıyorsunuz. Daha fazla bastığınızda
Ee, Fatih Tombaş, e, Kuzey Endüstriyel Dağcılık'taki görevim saha sorumlusuyum. E, Saint Pierre Kilisesi e, etrafında bizim yapma uyguladığımız yüzey temizliği, bitki temizliği, daha sonra ise e, düşürülemeyecek şekilde büyük taşların, problemli büyük taşları e, Swellex'e, kaya bulonlarıyla sabitlemek. E, burada Saint Pierre Kilisesi'nde ilk yaptığımız şeyler yüzey temizliğini yaptık. Daha sonra düşürülemeyecek şekilde büyük taşların birçoğunu, bir kısmını e, piroteknik patlayıcılarla patlattık. E, onları o şekilde aldık. Ama daha büyük taşları ise e, araştırmamız sonucunda swellex uygulamasıyla yapalım dedik. E, bunları tercih etmemizin sebebi de e, yüzeye tamamen yapışmasından kaynaklandı. Ama daha ufak e, taşları ise kaya bilonlarıyla e, sabitledik.
Kuzey Dağcılık firmasıyla e, yaklaşık altı ay önce temaslara başladık. E, Hatay'da bulunan bu Saint Pierre Kilisesi, yani dünyanın sayılı Hristiyan kiliselerinden bir tanesi. Bunun e, hemen üzerinde bulunan kayaçların sağlamlaştırılmasıyla alakalı bir projeleri vardı. Bu projede kullanılmak üzere e, sürtünmeli tip kaya bulonu talepleri oldu bizden. E, bizde de e, ürün gamımızda bulunan Swellex tipi sürtünmeli tip kaya bulonu e, önerdik kendilerine. Bu kaya bulonları yaklaşık yirmi dört ton taşıma kapasitesine sahip. E, yirmi tonda başlayıp yirmi dört tona kadar taşıma sağlıyor ve e, sürtünmeli tip kaya bulonu, friction bolt dediğimiz tip e, kaya bulonları. E, bu kaya bulonlarının bir başka özelliği de kaya bulonları direkt yük aldığı zaman kopmuyor ve uzamaya başlıyor. Yaklaşık yüzde on beş normal boyundan daha fazla uzayabiliyor. E, şu anda yirmi beş tane delik delindi. Bu yirmi beş tane delik üç metre ve üç nokta altı metre uzunluğunda. Amacımız buradaki hareketli olabilecek kayaçları e, sağlam zemine e, sabitlemek. Bunu yaparken de işte Kuzey Dağcılık'ta profesyonel dağcı arkadaşlarımız delikleri deldiler. Bugün de bunların uygulamasını yapacağız.
E, adım Dave Akriş. Atlas Copco'da R D T S E D diye geçen iki bölümün satış mühendisliği görevini üstlenmiş durumdayım. E, bu projemizde de Karma Grup altında Kuzey Dağcılık firmasından Ertuğrul Bey ile iletişime geçtik. Onun üzerine, e, bizim Swellex ürünlerimiz hakkında bilgi edinmişler, internetten araştırmışlar. E, sulu, çatlaklı, e, kireç formasyonu ama kayalar blok halinde. Yani çatlaklarımız bizim edindiğimiz bilgiye göre, bize gelen bilgiye göre büyük bloklar halinde. Bunların sabitlemesini yapmakla, e, yapmayı yüklenmişler. üç metre ve üç nokta altı metrelik Swellex kaya bulonlarından talepleri oldu. E, biz bunları ilettik. Ama bu Swellex'lerde özel olarak plastik coated diye geçen plastik kaplamalı Swellex'lerimizi verdik. Bu Swellex'ler, e, korozyonun etkisini azaltan, yani bu korozyon yüzünden, e, içine her ne sokarsanız sokun, ne, nervüllü demir olur, çimento olur, bulon olur. Bunlar, e, yer altı sularının asidik etkisiyle yavaş yavaş eriyor. Bu plastik coated olanlar bu etkiyi yavaşlatmak üzere yapılmış, geliştirilmiş ürünler.